Öncelikle Almanya önceki Cumhurbaşkanımız sizi Antalya'mızda görmekten büyük mutluluk duydum. Ziyaretiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Antalya'mız hepinizin bildiği gibi Türk turizminin ve tarımın da başkenti ilimiz. Avrupa'da üçüncü sırada yabancı turist ağırlayan bir ilimiz. Dünyada dördüncü sırada. Bu yıl bu Eylül ayına kadar on beş milyonu geçtik şu anda sadece yabancı konuklarımız. Rusya birinci sırada, Almanya ikinci sırada, İngiltere üçüncü sırada. Normal nüfusumuz iki milyon altı yüz doksan altı bin. Ama biz yabancı ve yerli vatandaşlarımızla ziyaretçi sayımız yirmi yedi milyona yaklaşıyor. Bir gecemiz yedi yüz bin yatak kapasitesine sahip otellerimiz. altı yüz kırk kilometre sahili olan denize girilebilen yer. Türkiye'de altı yüz elli yedi mavi bayrak var. iki yüz otuz üçü Antalya'mızda. Siyasi olarak da bilgi vermek isterim Sayın Cumhurbaşkanı. Dört dönem Konyaaltı Belediye Başkanlığı yaptım. Kurulduğu günden beri de ilk defa ikinci dönem üst üste Büyükşehir Belediye Başkanı oldum. Tabii ki Antalya'mız tarımla ilgili de verimli topraklarımız var. yüzde elliye yakın ülkemizin ve Avrupa ülkelerine de örtü altı sebze üretimi Antalya'da. Tekrar Antalya'mıza hoş geldiniz. Sizi Antalya'mızda görmek bizim için de bir mutluluk oldu. Size ve ailenize hoş geldiniz diyorum.
Herzlichen Dank, Herr Oberbürgermeister, für die Gelegenheit, mit Ihnen zu sprechen. Ich habe heute die antike Stadt äh, besucht, Side, und natürlich wird die Qualität des Tourismusstandortes äh, Antalya immer mehr gefragt sein, die hohe Qualität, weil die Preise eben nicht mehr das Argument sind, äh, sondern eben die Qualität des Standortes das Argument sein muss für Urlaub in der Türkei. Also vielen Dank und äh, wir können was tun für die, für die guten deutsch-türkischen Beziehungen, die, die wirklich von sehr viel gegenseitiger Sympathie seit äh, Jahrhunderten getragen sind. Mir liegt daran, diese Verbindung auch zu pflegen zwischen Deutschland und der Türkei.
Almanya ile dostluğumuz çok eskiye dayanıyor. Aynı zamanda biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Nürnberg Belediyesi ile yirmi altı yıllık kardeş belediyeyiz. Almanya ile hem dostluk hem de turizm anlamında hem işbirliği içerisinde, ayrıca kardeş belediyelik anlayışı içerisinde de sürekli gidip geliyoruz. Biz de Almanya'yı da çok seviyoruz.
Das ist was sehr Besonderes, die Beziehung der Millionen aus der Türkei, die nach Deutschland gekommen sind und der vielen Deutschen, die in die Türkei kommen. Das gibt es zwischen zwei Ländern nicht oft in der Welt. Eine solche Austauschbeziehung. So viele perfekt Deutsch sprechende hier in der Türkei. Wir wissen das sehr zu schätzen.